2000 yılında kulak burun boğaz ihtisasına başladım. 9 Eylül Üniversitesi'nde uyku laboratuvarını kurduk. Sonra benim bitirme tezimdi uyku apnesi, horlama ve binlerce hasta baktık sevgili Ahmet Ömer Ekiz hocamla beraber. Binlerce. Kendimi yırtıyorum burada günlerdir, aylardır. Şimdi bak, horlama ve uyku apnesi 3 bölgeden oluşuyor. Burun, boğaz bölgesi ve dil kökü. Şimdi biraz sonra paylaşacağım bir video var. O videoyu araya koyarsın. Şimdi hastamız, yüzünü göstermek istemediğimiz için paylaşmıyoruz. Burun ameliyatı olmuş 3 defa, damak ameliyatı olmuş, onu olmuş, bunu olmuş, her şey olmuş. Baba sorun dil kökünde. Videoda da gözüküyor. Yani senin tedavi edilen yerin aşağıda dil kökünde olması gerekiyor. Ve dil kökünün tedavisi de CPAP cihazı kullanmak. Yani senin şarj dinamosu arızalı, marş dinamosunu efsane yapmışlar. Ama sorun marş dinamosunda değil ki. Dolayısıyla arkadaşlar bu flexible endoskopik muayene, retrolingual muayene çok önemli. Retrofaringel ve retrolingual meslektaşlarıma sesleniyorum, söylüyorum. Lütfen dil kökünde sorun olan hastaların problem orofarinks tedavisiyle düzelmez. En başından itibaren hastanın CPAP cihazı kullanması lazım. Her hastada tedavi yöntemi farklıdır. Her hastada tedavi seçeneği mevcuttur. Ancak kişiden kişiye değişiklik gösterir. Sevgili hastalarımıza da söylüyorum. Ahmet'in, Mehmet'in küçük dili alınmış olabilir ama sizin CPAP cihazı kullanmanız gerekebilir. O yüzden horlama ve uyku apnesi tedavisi kişiye özgüdür ve çok ayrıntılı muayene ve uyku testi ile birlikte değerlendirilerek yapılmalıdır. Bir daha yap. Bir daha yap. Çek. Okey.